Tamam. Merhaba Mehmet, çanî başî?
Merhaba. Ser çavarati. Sağ olasın, teşekkür ederim. Çani başı.
Başım Xwedê ji te razî be, bira karê te xêr be û rewşê te çane baş e?
Valla sahibi gerek spas dikim. Valla şükür baş elhamdülillah.
Xwedê ji te razî be.
Sağ olasın.
Ji karê te çane mesela roj ça diçe?
Valla kareme valla rınd diçe, rınd diçe îro distînî suyê jî toptencî tê fiyete godin dide. İro em vê fiyetê didin, ê fiyete din em nikom bistînin. Yani arış satış biye tev hev çiye. Xelî gede digo kim kime dum duma biye de aynı o mesele o meseledir.
Te esa got mesela te ey mileta tê disîne de na aj yanlış anlamıştı we.
He. Tabii yanlış anlamış bu.
Dêje mesela duhê vî fiyetî doye min.
Nigo suçu en nigo suçu en zavi dixine siya dikancıya.
Wisa ne?
He, deja îro em du saniye 15 milyon çima îro biye 20 milyon. Danizan ki toptancı dinin îro meyî 15 saniye îro 20 didine me. Hem ji mecbûr karak binese. Kar nedî ser nawe kirê he, elektrik he. Yani var da var, vergisi var, borcu var, her şey var. Ondan dolayı hem ji dine ser pencekî karak dine ser dixine 25 o. Millet memnun nîne vî işî. Gelek piyasa bir durmuş bir yek eşya aşırı yükselmiş de hemsa günde güne fiyatlar değişiyor.
Durmuş be. Yani mazot, dolar, karşı
He. Her tişt yani karşı ya değişmiş zaten.
Tabii tabii.
Dolar, mazot xinci ya çe nakliyeci nakliye dine nakliye dide ser eşya, dide ser eşya.
Derse mazot.
Mazot gizi dide ser ya. Ondan dolayı evet zem ayı evet başka çe başka zem tine yani. Zem ayı mazot da dolar. Ama çağ radyo bir radyo.
Havalo ve bîst mesela malzeme çima rol radwe ji dolar mazot çoqa fiyetê rawe yansıtmış eşya duwe.
Eşya ki tabii.
Mesela eşya jî atî ji İstanbulê ve cikî dûr wî yansıtmış naklî duwe, naklî jî yansıtmış eşya duwe. Yani bona ya Mehmet abi deje malzeme baha duwe. Yani deje suce dikançiya tene bir xeber ana hewe. Yani yansıtmışı mazotê yansıtmışı malzeme duwe.
Tabii suca dikancı tane.
Yani naklî olarak.
Nakliyeden nakliye çi dike nakliye dike yani.
Aynen.
İro İstanbul'u veri misal nakliye İstanbul'u beri daha 5 milyara nikoy 30 milyon 35 milyon nakliye teni. Ondan dolayı dine ser parça eşya. Eşya da jida çi ekikiye girda dide ser eşya emiş dine ser eşya.
Desa ku Mehmet me xebeta ji eva xestexane boyî millet zafê diçetî her de bê randevu nikare here ne?
Bê randevu nikare here yek jî doktor tê de tinenin, hizmet tinene. Yani diçî derî serketere doktor bile te ra hakaret dike.
Kêm e.
Bağırıyor çoğu sanki dici de xestexana xwe ra standine, xestexana tapî ser navê ye.
Tapî.
Yani dışlanmak güzel bir şey değil. Gerçekten yani aram için bunlar bizim sayemizde buradadır. Biz de onların sayesinde buradayız.
Bir vergi xwe vergi.
Tabii biz de her şeyi yapıyoruz. Yani vergimizi veriyoruz, onu veriyoruz. Yani sonuçta bize hizmet sunmalarını lazımken hakaret ediyorlar. Hakaret de güzel bir şey değil. Anlayış şeklinde birbirimizle konuşmak lazım. Ondan dolayı onları o tarafını hiç beğenmiyorum. Doktorlara gelince doktorlar da mecbur fazla yoktur. Ya millet burada fazla hastanede giderken Iğdır'a gidiyor, Ağrı'ya gidiyor. Yani o mesela düzgün muayene şekli yok.
O konuda biraz sıkıntı var.
Eksik var.
Eksik var.
Mesela bazen yerlerde kadın doğum yeri hastanesi ayrıdır, diş hastanesi ayrıdır veya başka diğer şeyler hepsi ayrı ayrı ama burada tek bir hastanedir, o da doktorlar yetiştiremiyor, değil mi?
Aynen yetiştiremiyor çünkü yeni diş hastanesi açılmış. Diş hastanesi belki içinde Yok, tadilat var.
Ama açılmıyor.
Tadilat çalışma var şu an.
Tadilat var şu anda. Ne zaman açılır? Bir bilgin var mı?
Bir iki aya kadar açılması lazımmış. Çünkü bizim arkadaşlar orada çalışıyor ya.
Hmm, çalışıyorlar evet.
İki aya kadar açılması şey dediler. Bayramdan sonra kesin açılacak. Ondan dolayı şu an kadın doğuma gelince de ona fazla bir şey diyemiyoruz.
Hatta mesela bunun hepsi ayrı ayrı olması lazım.
Ayrı ayrı olması lazım.
Yetiştiremiyorlar.
Aynen ayrı ayrı olması şarttır ama Doğu Beste olduğu için belki olabilir.
Hmm. Bir de şey var herhalde, ilçe olduğu için öyle mi?
Aynen aynen ilçe olduğu için de çünkü küçük ildir yani.
Hı.
He, büyük büyük bir il olsaydı ama belki her şey ayrı olabilirdi.
İlçedir.
İki tane hastane de olabilirdi. Ama şimdi tek hastanedir. Buna da şükür edeceğiz ama doktorlar yok.
Hmm.
Hizmet yok. Serketler bize yani oranın sahibi gibi davranıyor. Yani ondan dolayı.
Bir de sen öyle kapanma söyledin. Gümrük de herhalde 2 ay kapanmış.
Nevruz'dan.
Yani Nevruz'dan dolayı İran halkı ona Nevruz bayramıdır.
Evet.
Yani her tarafa gelip geziyorlar.
Şu an onlar hepsi onların tatilidir. Bir ay boyunca İran'ın tatilidir. Şu an İran gümrüğü kapanmış. Günübirlikçiler gidip gelmiyor şu an. Yani hepsi kapanmış şu an.
Ya ama millet mesela onun yüzünden millet mağdur oluyor. Mesela buradakiler günübirlikte çalışıyor. Kendi geçimini yapıyorlar. Onların yüzünden şu anda çalışamıyorlar. Boştur.
Şu an boş olduğu için İran tarafı almıyor. Türkiye bırakıyor yani. Türkiye'de sıkıntı yok. İran tarafı Nevroz bayramı olduğu için almıyorlar.
Hmm, İran bırakıyor. Hmm.
Ondan dolayı millete sıkıntı yaşatıyorlar İran tarafı.
Acaba neden almıyorlar? Hani onun sıkıntısı nedir?
Bayram olduğu için diyor bizim bayramımıza saygınız olsun.
Ha.
Ondan dolayı biz orada Nevroz kutlamaları yapıyoruz. Bir ay boyunca zaten Nevroz kutluyorlar.
Hmm.
Ondan dolayı.
Onda buradaki millet de mağdur olmuş.
Aynen aynen. Şimdiki buradaki millet de bayağı mağdur. Ramazan yaklaşmış, millet alışveriş yapacak. Onun Nevroz'u da denk gelmiş. Ondan dolayı millet şu an Allah yardım etsin diyelim.
Teşekkürler. Başka bir diyeceğim var mı?
Yok, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Allah'a emanetsin. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Teşekkürler.
Sağ olasın.
Arkadaşlar biz röportajı burada bitireceğiz. Size zahmet izledikten sonra kanalımıza abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler.
Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.
Görüşürüz.